Oğlum ben anlamadım, 90 milyon mu büyük, 1 milyar mı büyük? 90'ı biri bilmem ama bu saatten sonra ben senden büyüğüm. Ben dinlenmeye gidiyorum, kramponlarımı orada getirirsin. Tabi kral, ayıp ettin. Tabi mi? Kral mı? Kuzen bir dakika, yanlış anladın. Yönetim istifa. Okan istifa. Pas sıfır, koşu sıfır. Ruh desen bedeni uzun zaman önce terk etmiş. İstek hırs desen zaten bitmiş tükenmiş. Artık net bir şekilde anladım. Osimhen'siz Galatasaray Galatasaray değildir. Ulan Gıybetspor oynasa daha iyi oynardı be. Oğlum şu Icardi'yi topla buluşturmuyorsun, sonra da diyorsun ki Icardi çok kötü. Şu an ne oldu biliyor musunuz? Liverpool galibiyeti çöp oldu. Adamları küçümsemek için söylemiyorum ama fikstüre bakınca en zayıf rakiplerimden biriydi. Ne yapacağız şimdi? Gidip deplasmanda Monaco'yu mu yeneceğiz, City'yi mi yeneceğiz? Oğlum bu kadar yüklenme lan kendine. Dünya kadar eksiğin vardı. Oğlum eksik varsa yedek kulübesinde vardı. Sahadaki kadro kötü bir kadro değildi ki. Ama bütün hafta eksiyiz eksiyiz diye herkesin beynini yıkadılar. Oynayacak olan oyuncu bile inandı lan bunlara. Ulan ülke puanını sırtlama görevi yine bana kaldı ya. Bıktım ya, vallahi bıktım şu Galatasaray'ın arkasını toplamaktan. Osimhen'le Singo'ya 100 milyon eurodan fazla bonservis ödedim ama adamları bir türlü Şampiyonlar Ligi'nde oynatamıyorum ki arkadaş. Kuzen bence sen Osimhen'i bir daha milli takıma gönderme. Sen iyileştiriyorsun onlar sakatlıyor. Sen iyileştiriyorsun onlar sakatlıyor. Aralıkta Afrika Uluslar Ligi varmış. Bu sefer de Osimhen'i ben sakatlayayım da görsünler bakalım nasıl oluyormuş. Bu nedir arkadaş ya, parasını ben ödüyorum, ekmeğini başkası yiyor. Ne güzel dünya. Kuzen biliyorsun ben hakem konuşmayı sevmem. Kendi işini kendin çöz görüşündeyim. Ama bu maçta sana yapılan sarı kartlık pozisyonlarda devam derken sen yapınca hemen sarı kart çıkardı. Tabi bu durum yine de senin kötü oynadığın gerçeğini değiştirmez kuzen. 5 değişiklik hakkımın sadece birini kullandım. Ahmet Kutucu da oynatılsa iyi olur muydu? Belki denenebilirdi. Oyuna bir tek Arda'yı aldım, o da elimde patladı. Bu arada Arda canın sağ olsun aslanım, senlik bir şey yoktu. Takım berbattı zaten, kafana takma bunları. Kuzen şimdi ne yapacaksın, planın ne? Neyse kuzenler, olan oldu, bu maçın hakkı buydu, üzülmeye gerek yok. Deplasmanda City'yi yener toplarım, sıkıntı yok. Ne dedi lan o, anlamadım, marketten ekmek mi alacakmış?